Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Free Fire bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün 1000 elmas yükledim arkadaşlar. Etkinliğe basmak için gerçekten de yeni gelen etkinlikteki kıyafet arkadaşlar efsane. Bu arada 1000 elmas yükledik arkadaşlar. Dayımın yardımıyla, onu da buradan çok teşekkür ediyorum. Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar canlı yayında falan görüyorsunuzdur. Yorumları okumama yardımcı oluyor. Bazen cevap veriyor sizlere. Bu arada arkadaşlar ID'sini canlı yayında falan verdik. Sizlere de hediye atacak arkadaşlar. Ona istek atın. ID'sini de yorumlarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar hemen şu an şeydeyiz, atölyedeyiz. Atölyenin kıyafetini almak istiyorum arkadaşlar ama yani iki şablon da bir şablon daha gelse efsane olur. Hemen bir tane vurduk arkadaşlar, tarayıcı çıktı. Arkadaşlar şu oradan da indirime falan girmişti. Hemen etkinliğimize girelim. Dayı sence çıkar mı dayı?
Bence çıkar. Hissediyorum yani.
Bence de çıkar dayı. 9 elmasla başlıyor arkadaşlar. Yani bu elmas kat ve kat fazlasına çıksa tabii ki de vurmam arkadaşlar. Gerçekten de yazık. Çifte altın kart çıktı. Bana çok lazımdı arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
O olmasaydı olmazdı zaten.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Aynen dayı. İsim kartı çıktı. Gerçekten de hoşuma gitti. Güzel.
İsim kartı yine iyi.
Aynen arkadaşlar. Dayımla da video gelmesini istiyorsanız öyle yorumlara belirtin ve videoya 350 like istiyorum arkadaşlar. Yaparsınız siz. Hemen şöyle fiş çıktı bir tane. Yine iyi dayı.
O da iyi. 99 elmasa. Zarardasın sonuçta.
Arkadaşlar bu arada dayım 500 elmaslık bir çekiliş yapacak. Yani hafta içinde belirteceğiz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.
Önümüzdeki haftada çekilişimiz var. 500 elmaslık çekiliş. Hepinizi bekliyorum. İnşallah.
İnşallah hak edene çıkar arkadaşlar.
Aynen.
Hemen arkadaşlar şöyle kutumuzu falan açtık. 9 elmasımız var arkadaşlar. Daha fazla vurmak istemiyorum. Şöyle arkadaşlar elmaslı otomata birazcık vurmak istiyorum. İnşallah bize sihirli küp falan çıkar. Bu arada turnuvaya ve çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Sihirli küp. Hadi sihirli küp.
Bir tane sihirli küp çıksa arkadaşlar gerçekten de efsane.
Çok güzel olur.
Aynen dayı ya. Şöyle şuradan fiş değiştirme jetonumuz falan varsa değiştiririz de 33'müş ya arkadaşlar, değiştiremeyiz. Hemen şöyle arkadaşlar seçkinimi açsam diye düşünüyorum da.
Gerek yok bence. Güzel kıyafet yok ki zaten.
Neyse dayı bir dahaki seçkini açarız inşallah ya da para yüklersek açarız. Arkadaşlar hemen şöyle etkinliğimize geldik. Abi bir dur çağırmayın ya. Arkadaşlar bir tane 400'lükten vurmak istiyorum. İnşallah çıkar.
Hadi.
Arkadaşlar internetimiz ağır. Özür dileriz bu arada. Çıkmadı dayı.
Maalesef. Şans meselesi.
Aynen.
Oyun istediğine veriyor işte.
Bizim de şansımız varsa verir dayı. Arkadaşlar hemen şöyle kıyafeti almak istiyorum ben. Yani buna da vurmayacağım arkadaşlar.
Bu da çok güzel. Ben de bundan almıştım.
Aynen arkadaşlar, dayımda da almıştık. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Kartlardan bulabilirsiniz. Hemen şöyle erkek karakterimizi alalım arkadaşlar. Kuşanalım o elbiseyi. Bu arada arkadaşlar dayımla hep canlı yayına giriyoruz. O yorumlarınızı okuyor. Bir de arkadaşlar hediye falan istiyorsanız da ID'ni yorumlarda bulabilirsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle 400'lük bastık.
Hadi.
Dayı çık.
Tüh, şansa bak ya.
<laughs> Ya var ya.
İlk önce sevindiriyor, sonra ağlatıyor.
Vallahi ağladım.
Helal olsun Free Fire.
Ağladım şimdi. Neyse arkadaşlar, canları sağ olsun. <laughs> 103 tane olmuş fişlerimiz. Hemen değiştirelim arkadaşlar. Onu da vuralım. Belki bir şansımız vardır. İnternetimiz her zamanki gibi ağır zaten. Ben canlı yayınlara da dayımın internetiyle giriyorum. Yani hep internet gidiyor. Arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Tebrikler.
Kadın karakteri. Zaten çok var senin.
Aynen arkadaşlar, ben hep kullanıyorum zaten kadın karakterini. 53 tane olmuş arkadaşlar. Bir tane daha almak istiyorum.
Yani bu sefer çıktı.
Dayı her seferinde de böyle yapıyoruz, çıkmıyor. Aa, 3 tane fişimiz varmış. Hemen bastım arkadaşlar.
Boş. Boş.
Çıkmadı arkadaşlar.
Şans.
Arkadaşlar vallahi şansımız yokmuş. Hemen arkadaşlar bir hesap var daha var. Hemen ona girelim. Onda da kutular falan var. Hemen ona girelim abi. Arkadaşlar şu anda diğer hesabımızdayız. Baran'ın hesabı. Ona da buradan teşekkür ederim hesabını verdiği için. Şöyle arkadaşlar kutular falan var. Onları hemen açmak istiyorum. 24 saat verdi pompalı. Hemen şunu çevirmek istiyorum. 3 günlük verdi. Bir tane sınırsız ver, çocuk sevinsiz ya. 24 saat verdi. Hemen şunu birer birer açmak istiyorum arkadaşlar. 24 saat. 24 saat. Yine 24 saat. Yine 24 saat.
Aslında hepsini birden açmak daha mantıklı.
Daha mantıklı ama biz mallık yaptık dayı. Ben mallık yaptım.
Arkadaşlar hemen şöyle fişleri falan vardı. 4 tane fişi varmış. Buradan da 4 tane. Hemen bir tane vurdum arkadaşlar. Çıkmadı. Zaten 2 lucky'si varmış dayı. Çıkma ihtimali yok yani.
İndirim kuponu çıkınca var ya deliriyorum zaten.
Arkadaşlar bir keresinde dayım 78 tane vurmuştu ya. Gerçekten de hiçbir şey çıkmamıştı.
Keşke o videoyu çekseydik.
Aynen ya, gerçekten pat.
78 tane vurduk ama yine çıkmadı bize.
Aynen arkadaşlar. Ama bir tane elbise çıktı dayı. Hani o iskelet elbisesi var ya.
Yo.
O sonradan çıktı.
İskelet elbisesi son bir tane fişimiz vardı. Onu bir vurdum çıktı zaten.
Aynen arkadaşlar, 78 fişi 24 saat çıktı arkadaşlar. 78 fişi vardı arkadaşlar. Hepsini harcadık. Sonra bir gün beleş bir tane verdi arkadaşlar. Sonra çıktı. Hemen arkadaşımızın bir tane sihirli küpü varmış ya. Hemen arkadaşlar valla kızar mı kızmaz mı boş verin. Hemen aldık bir tane. Belki ona çıkarız bir tane sihirli küp daha. Arkadaşlar ben gerçekten de video çekince niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Hemen şöyle silahlara falan dönelim. Dayı sence bir tane sınırsız çıkar mı?
Çıkar. Ben çıkar diyorum, hissediyorum.
İnşallah. İnşallah. 24 saat. 3 günlük. 7 günlük. 24 saat.
Hadi be.
7 günlük.
Gelecek. Gelecek. Daha çok bekleriz.
Dayı oturup ağlayalım. <laughs> Zaten AK'si varmış arkadaşlar.
Şans yok işte ya.
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Yani hemen etkinliklere falan bakalım var mı? Ha, bu arada balon etkinliğimiz vardı. Onu da yapmadıysa hemen videoda yapalım. Arkadaşlar hepsini yapmış arkadaşımız. Yani bizim için yapmış. Video için yapmış. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Yani sizleri çok seviyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Dayımla videosunun gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.